Meteli günler.
Mete ne yapıyorsun anneciğim orada?
İş makineleri çalışıyor.
İş makineleri mi çalışıyor? Bakayım. Bakayım. Aa, büyük kamyonlar gelmiş. Kepçeler gelmiş. Görüyor musun, bu kamyona mı dolduracaklar acaba bütün kumları? Sanırım kamyona dolduracaklar Mete. Gidiyor. Aa, gidiyor. Gidiyor. Ama kamyon burada. Wow, ne kadar büyük bir kamyon Mete. Görüyor musun anneciğim? Öbür iş makinesi gelecek sanırım. Ne dersin? Gelecek mi? Gelecek mi Mete? Hadi izle bakalım. Neler yapacaklarmış bakalım.
Bak şurada gidiyor.
Evet, o gidiyor. Ama gelecek tekrar.
Hangi kalıyor?
Ne oldu?
Sırada sınıflı sınıflı.
Bu kamyona dolduracak sanırım hepsini. Bekleyelim.
Dökecek yenisini ben.
Bekleyelim, bekleyelim. Gelecek. Bak ta oraya gitti. Ama sanırım gelecek. Bekleyelim gelsin.
Geliyor.
Gelsin değil mi?
Bir şey geliyor.
Bekle. Geliyor mu?
Bir şeyler
Geliyor mu? Tamam, bekleyelim. Geliyor Mete, geliyor. Tekrar geliyor.
gidip gidip geliyor.
Geldi geldi. Bir daha geldi. Bakalım ne yapacak?
Altay var ya.
Hı.
O cama tırmanıyor. O cama tırmanıyor. Bir keresinde Selim amcamla
Oo, bu sefer çok kum aldı.
Bir keresinde Selim amcamla
Oo, duvarı yıkacak gibiydi Mete. Değil mi? Duvara çarptı.
Anne! Anne!
Evet. Gidiyor. Tekrar gidiyor Mete.
Yamaçlar gelmişti.
Evet.
Altay da buradaydı. Yamaç tabletini istiyordu Altay'da.
Gitti. Gitti.
Aha, gidip gidip gelecek.
Gidip gidip gelecek yine. Geliyor. Geliyor.
Başka bir tanesi geliyor.
Geldi.
Ama başka.
Başka mı?
Baksana rengi başka.
Evet, bir başkası gelmiş Mete. Aa, Mete bütün kumları aldı. Senin kum tepeni götürüyor.
Ama bu Kum tepemi yemeyecek.
Evet, senin kum tepen. Senin kumlar nereye götürüyor bu kamyon? Pardon, neydi bu kepçe? Götürüyor.
Buldozer.
Buldozer değil, kepçe bu.
Ya buldozer.
Mete'nin kum tepesini götürüyor ya. Götürüyor değil mi annem?
Anne bir çekil.
Götürdü Mete'nin kum tepesini.